Hesabı ilk sorulacak ibadet. Kulların ilk önce hesaba çekilecekleri şey, Allahu Teala'ya iman edip etmedikleridir. Eğer iman etmişlerse, bundan sonraki aşamada imanın gereklerini yerine getirip getirmedikleri hususunda hesaba çekileceklerdir. İmandan sonraki aşamada, imanın bir gereği olarak kullardan istenen ilk şey namazdır ki bu ibadet, kulların üzerinden kesinlikle düşmeyen ve daima eda etmesi gereken sorumluluktur. Hac ibadeti, insanın sağlığının bozulmasından veya ekonomik gücünün olmamasından ötürü üzerinden düşebilir. Oruç ibadeti, hastalık yahut seferi olması dolayısıyla yine kulların üzerinden düşebilir. Aynı şekilde zekat ibadeti de zekata tabi malının olmamasından dolayı üzerinden düşebilir. Ömründe bir defa olsun kelime-i şehadeti ikrar eden kimse de bu farzı yerine getirmiş olur. Oysa namaz ibadeti hastalıkta, sağlıkta, zenginlikte, fakirlikte, gençlikte, yaşlılıkta, seferde, hazarda, her türlü şartlarda Allah'a imanın gereği olarak yerine getirilmesi gereken bir farzdır. Kesinlikle kulun üzerinden düşmez. İşte bu nedenledir ki, eğer insanın namazı eksiksiz çıkarsa, diğer amellerinin hesabı çok kolay olacaktır. Günahkar müminlerse, dünyadayken işledikleri masiyetlere göre hesaba çekileceklerdir. Dünyadayken işlediği iyiliklerin, kötülüklerin ve de Allah'ın ona ihsan ettiği nimetlerin yazılı olduğu kitabı kendisine verilecektir. Allahu Teala'nın fazlından ve rahmetinden uzak olarak hesaba çekilecekleri için önce isyanlarının karşılığı olan azabı çekmek için cehenneme girerler, daha sonra da cennete idhal olunurlar. Allahu Teala'nın şu ayeti kerimede istisna tuttuğu kimseler onlardır. Rabbinin dilediği hariç. Hud suresi yüz yedinci ayet. Bu ayette yapılan istisna, azabın sonraki aşamasını ihtiva etmektedir. Yani küfür ve masiyetlerinden dolayı bedbaht olanlar hep birlikte ve aynı anda azap görmeye başlayacaklar, fakat daha sonraki aşamada günahkar olanlar cehennemde ebedi olarak kalmayacaklar, Allahu Teala'nın engin rahmetiyle cehennemden çıkarılacak ve cennete girdirileceklerdir. İmam Şarani, Ölüm, Kıyamet, Ahiret, sayfa yüz on beş yüz on altı, on dört Ocak Mevlana Takvimi.